İnşallah. Efe sohbet bitti Efe. Erzurum'a mı yollayacağım?
Ben sana yere gönder.
O sizin başınızın belası değil mi? İkide bir zırt pırt mesaj, ses kaydı. İşte o da onun için uğraşıyor. O grupta olmak için, o grupta kalmak için. O toplulukta kalmak için uğraşıyoruz. Hangi topluluk? Allah'ın Kur'an'da belirttiği topluluk. Estaizu billah, bismillah. وَلْتَكُمْ مِنْكُمْ اُمَّةٌ يَدْعُونَ اِلَى الْخَيْرِ. Hayırlı bir topluluk aranızda mutlaka bulunsun diyor Allah. Ümmetin içerisinden hayırlı bir topluluk mutlaka bulunsun diyor Allah. فَيَأْمُرُونَ بِالْمَعْرُوفِ وَيَنْهَوْنَ عَنِ الْمُنْكَرِ. Kötülüklerden uzak tutan, iyiliklere emreden, iyiliklere vesile olan, iyilikleri anlatan, onun yolunu açan, ona vesile olan bir topluluk bulunsun diyor. Bizim cehdimiz de odur. Başka hiçbir gayemiz yok. Başka hiçbir amacımız yok. Olmaz inşallah. Olmaz da inşallah.
İnşallah.
Bizden sonra da böyle devran devam eder.
İnşallah.
Bizim çocuklarımız, evlatlarımız, torunlarımız, neslimiz, gençlerimiz, Ümmeti Muhammed'in imanlı gençleri, Müslüman Türk gençleri, Kürt gençleri, Azeri gençler, efendime söyleyeyim, Arap gençler inşallah bu yolu devam ettirirler.
İnşallah.
Çerkez gençler, Dadaş gençler. Ramazan sizin uşağın gençliği nedir? Yörük müdür?
Genelde yörüktür efendim.
Yörük gençler.
Himmetinizle.
Büyüklerin himmeti, duaları bu yolu açık tutmuş, net tutmuş, hak tutmuş. Bize sadece Sivas'ta bir güzel bir söz var. O söz biraz nükteli, biraz da latifeli bir sözdür. Ama tam bu durumu anlatan bir sözdür. Derler ki Sivaslılar, gel Allah'ın, kaval da Allah'ın, oynat parmakların yeter. <laughs> Şimdi şeriat Allah'ın, tarikat Allah'ın, bize sadece vesile olmak, yaşamak düşüyor. Bak yol da açılmış, yol da var. Hadi bakalım diyen de var. Allah bizi bu yoldan ayırmasın.
Amin.
Daim etsin inşallah.
Amin.
Evet. Ama nefis, bu yolda var ya nefis. Demin dediğimiz o imtihan, kendi nefsimizle olan imtihanımız. Her an karşımıza çıkıyor. Her an. Çıksın. Babam öyle diyordu. Nefis, şeytan meselesi açıldığı zaman <clears throat> diyordu ki ölene kadar geberteceğim bunları diyordu. Ölene kadar geberteceğim diyor. Bizim de görevimiz o. Mücadele. Elhamdülillah. Bugün Müzdelife gezisi var değil mi inşallah?
Evet.
Akşam yemeklerini, iftarı, oruç tutanlar orada açarlar inşallah. Bugün hem Berat gecesi, Berat gecesinin günü. Bence Berat gecesinin günü yarındır bence. Ha?
Evet.
Bugün Perşembe. Gecesi Berat, yarın da Berat gecesinin günü. İnşallah Müzdelife'de güzel sesli hafızlarımız, Ekrem Efendi başta olmak üzere okurlar inşallah. Ne yaptın yoruldun hocam? Umre mi yaptın?
Yok efendim. Aşağıda tavaf ettim, bayağı bir sıkıştım. Yoruldum biraz.
Allah kabul etsin. Ya Allah. Bak bir gün o telefonu cebime koyup götüreceğim size.